Malum Seyit Tekke Dünyası sunar.
Rabbim bütün şehitlerimizin ruhunu şad eylesin. Kederli ailelerine sabır ihsan etsin. Yaralarımıza da acil şifalar ihsan eylesin. Bu vesileyle kandilimizin mübarek olmasını, alem İslam'ın huzuruna, mutluluğuna, birlik ve beraberine vesile olmasını Yüce Allah'tan niyaz ediyorum.
Bu vatan hainleri hiçbir zaman muvaffak olamazlar, olamayacaklar da.
İslam aleminin kandili mübarek olsun.
Tüm komşularımızın, İstanbul'da göçenlerin veyahut burada duranların cümlesinin kandilini kutluyorum.
Başaramayacaksınız.
Bayrağımızı indiremeyeceksiniz.
Ezanlarımızı susturamayacaksınız. Bu ülkeye diz çöktüremeyeceksiniz.
Kandiliniz mübarek olsun. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.